Tak tak arkadaşlar, bam bam bam. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz kanalımıza. Bugün kriptoloji programımızda sizlerle kripto paralardan bahsedeceğiz. Bunların gökyüzüyle ilişkilerinden, biraz astrolojik kadersel etkilerinden, yıldızların piyasaları nasıl etkilediğinden bahsedeceğiz. Ama önce bir intro alalım. Beni Telegram'dan yakından takip eden arkadaşlar biliyorsunuz Telegram'dan daha hızlı içerikler üretiyorum ve Telegram kanalımızda buralara bir yerlere koyarım. Mutlaka Telegram'a da gelin, bekliyorum. Telegram'dan takip edenler bilir. Arkadaşlar yaklaşık 20 gündür, belki bir aydır kripto paralarla ilgili teknik analiz yöntemleri ve kripto paraların tarihçesi, geçmişte yaptığı hamleler ve gökyüzüyle olan ilişkilerini araştırmaktayım. Bu anlamda yaptığım çalışmalar var. Tabii ki bunu size uzun uzun izah etmenin, hani kafanızı karıştırmanın bir anlamı yok. Sadece şöyle bahsedecek olursak, evet kesinlikle ve kesinlikle gökyüzünde olan hamlelerin, kripto para borsalarında oluşan grafik hareketliliğiyle ilgili arkadaşlar gökyüzünde yıldızların kesinlikle doğru orantılı bir şekilde işliyor arkadaşlar. Bir korelasyon var. Teknik analiz yöntemleriyle ilgilenen arkadaşlar bilirler. Bazen indikatörler ve osilatörler çalışmıyor. Yani bir çalışıyor, iki çalışmıyor. Yani tam olarak indikatörlere güvenemeyiz diyorlar. Evet, ben de birçok bu konuyla ilgili eğitim aldım. Bu konunun uzmanı olan arkadaşlarımızdan eğitimler aldım. İnceledim. Gerçekten bazı noktalarda hani teknik analiz bilmemiz gerekiyor. Kesinlikle teknik analiz bilmemiz gerekiyor ama evet bazı noktalarda iş biraz duygusal, hani şansa kalmış oluyor. Arkadaşlar buradaki o şans kısmını gökyüzündeki yıldızların konumlarına göre biraz daha şansı mantıklı hale getirebiliyoruz. Çalışmalarımda sizlere elimden geldiğince kendi fikirlerimi paylaşıyor olacağım. Tabii ki yatırım danışmanı değiliz. Yatırım danışmanlığı vermiyoruz. Bu yüzden bizi izlerken bu bilinçle izlemenizi tavsiye ediyorum arkadaşlar. Burada baktığımızda evet ben inceledim, baktım. Merkür Retrolarının hareketlerini, işte yeni ay pozisyonları, ingres haritaları, tutulmaları, coinlerin tüm hepsinin natal haritalarını arkadaşlar. Yani tüm hepsinin değil tabii ki, 5000 tane paranın natal haritasını biz nasıl çıkaralım? Burada önemli natal, yani önemli pozisyonları, önemli coinlerin haritalarını inceledik. İşte Venüs haritalarını çıkartıyoruz şu anda. Hani Venüs döngülerini, Jüpiter döngülerini, bunların hepsini baz alacağız arkadaşlar. Burada söylemlerimizde kesinlikle yıldızlarla bağlantı kurarak sizlere bilgi veriyor olacağım arkadaşlar. Burada bakacak olursak arkadaşlar, ben özellikle favori paralarımdan bahsetmek istiyorum. Özellikle Bitcoin'e ya da kripto para konusunda yatırım yapmayı düşünen arkadaşlarım beni çok iyi dinlesinler. Arkadaşlar Ahmet abi dedi diye, ben dedim diye ya da başka biri dedi diye böyle paldır küldür bu piyasaya giriş yapılmaz arkadaşlar. Herhangi bir borsaya böyle giriş yapılmaz. Yani siz eğer bu konuyla ilgili teknik analiz yöntemlerini bilmiyorsanız, hani çok zor bir yöntem değil yani, onu da söyleyeyim. Yani en azından direnç ve destek noktalarını okuyabiliyor olmanızı tavsiye ediyorum. Aksi halde tepeden alımlarda çok ciddi kayıplarla karşılaşabilme olasılığınız yüksek. Benim burada favori belirlediğim 4 para var biliyorsunuz. Giriş henüz yapmadım. Kripto para almadım. Almak üzereyim. Merkür'ün düze geçmesini bekliyorum. Çünkü bu benim kendi kişisel seçimimdir. Dolayısıyla Satürn Uranüs karesinin olacağı bir dönemde bir diğer programımızda size anlatmıştım bu konuyla ilgili. Yani Satürn Uranüs karesi 17 Şubat'ta bir Satürn Uranüs karesi var. Böyle tehlikeli pozisyonda özellikle grafikler zirve yapmışken burada ben buraya girmem. Siz kendi seçiminizdir. Ben size karışamam ama burada risk var. Risk şöyle, tabii ki riski analiz edeceğiz ama burada belirtmem gerekirse arkadaşlar benim kendi kişisel taktiğim kesinlikle teknik analiz yöntemleri incelemek, paraları ve kadersel etkilerini, natal haritalarını bulmak, ilk işlem tarihlerine bakarak. Tabii ki ilk işlem tarihleriyle ilgili de bayağı köklü çalışmamız var. Bu konuda ekibime çok teşekkür ediyorum. Hepsinden Allah razı olsun. Çok teşekkürler. Bu bilgileri size buraya getirene kadar yani ekibim bana çok büyük bir desteği var. Onların hakkını yememek lazım. Hepsine kucak dolusu sevgilerimi gönderiyorum. Çok teşekkür ediyorum hepsine. Bu anlamda baktığımız zaman evet astrolojik etkilerini, kadersel etkilerini inceliyoruz. Tespitlerimize göre arkadaşlar kripto paraların içerisinde kesinlikle BTC yani Bitcoin gerçekten ana gövdeyi oluşturuyor. Yani bu konuda tartışmasız yani. Bir kere ben de aynı şekilde kişisel olarak 21 Şubat gibi giriş yapmayı düşünüyorum. Çünkü gökyüzü orada hemen akabinde çok ciddi yükselişler verecek gibi duruyor. Yani oradaki direnç noktasına, destek noktasına yetişmek istiyorum. 17, 15, 16, 17 Şubat'ta trendin tüm kripto paralarda özellikle Bitcoin cephesinde gerileyeceğini ve akabinde roketlerinin geleceğini bekliyorum demiştim size daha önceki programımda da. Bu anlamda bakacak olursak evet benim Bitcoin, Ethereum, Link ve LTC, Litecoin üzerinde bu 4 parayı ben gerçekten hani Ethereum'u altcoin olarak ve Litecoin'u ve Link'i tabii ki alternatif coin yani altcoin evet ama benim için önemli güvence ve önemli şeyler yani burada filiz veren bir ağaç var. Dolayısıyla bu ağacı sulamalıyız. <laughs> Şimdi burada baktığımız zaman neden ben öyle diyorum? Bunu size izah edeyim. İzah etmeye çalışayım da siz de biraz kendinizi teknik analiz yöntemleriyle geliştirmiş olursunuz diyorum. Öğrendiklerimi de sizlere aktarıyor olacağım. Elimden geldiğince kısa kısa. Şimdi burada arkadaşlar baktığımız zaman Bitcoin'de evet bir düşme olduğu biliyorsunuz. Neden o düşme oldu? Çünkü arkadaşlar Bitcoin natal haritasında Satürn transit etkide Kova burcuna geldi. Merkür'ün üzerine bastı.
Tespitlerimize göre gökyüzünde Satürn Merkür kavuşumlarında arkadaşlar karelerinde ve karşıtlıklarında kripto parada ani hamleler, beklenmedik hamleler oluşturabiliyor. Özellikle kavuşumları çok tehlikeli pozisyonlar sunuyor. Gökyüzündeki etki ama BTC burada etkiyi direkt natal haritasına aldı o dönemde. Hem gökyüzünde böyle bir etki vardı hem de natal haritasında bu şekilde bir etki vardı. Bu yüzden ani bir dip yaptı. Bütün herkesi yüreğini ağzına getirdi. Burada bunun gibi gökyüzü etkileri arkadaşlar kripto paraları direkt olarak etkiliyor. Gerçekten bu tartışmasız. Bunları yani biz ilişkilendirebiliyoruz gökyüzüyle. Evet, daha tabii ki bir tek Merkür değil, yani birçok ayın bile pozisyonları burada yani günlük rutin hareketleriyle ilgili, mum hareketleriyle ilgili ciddi durumlar veriyor. Ben bu konuda bütün testleri yaptım. Gerçekten inanılmaz bir korelasyon var. Gökyüzüyle bağlantılı işlediğini kesin eminiz. BTC neden BTC? Yani neden BTC'yi ana yani kara parçası olarak yapıyoruz? Çünkü hacmi büyük ve ilk başlamış para. Dolayısıyla yani yıllardır var ve tabii ki bir güvence sunuyor. Bu anlamda büyük bir hacim sunuyor. Ve ortada bir trend var. Yani tabii ki olayı biz şu şekilde görüyoruz. Hani siz ilk önce şöyle görüyorsunuz değil mi? Birazcık daha şöyle bakarsak arkadaşlar burada oluşmuş olan bir trend olduğunu, özellikle şu noktalardan kavramış olan bir trend olduğunu, trend noktalarının oluştuğunu burada görmekteyiz. Şimdi burada ben beklediğim hamle, özellikle 17 Şubat'ta beklediğim hamle şuraya bir geri çekiliş, sonra tekrar yukarı çıkış şeklinde. Bunu Telegram grubumuzdan da açıklamıştım. Bunun nedeni arkadaşlar ne? Çünkü bizim arkadaşlar yani bu bir aynı Lego gibi. Hani tahtadan şeyleri birleştiriyoruz ya, Lego yapıyoruz ya, böyle bir oyun vardı hani şeyleri çekiyoruz falan. Aynen buradaki mum hareketleri de bunun gibi fizik kurallarıyla işliyor. Yani bir şey arkadaşlar sürekli sürekli roket gelemez bir şeye. Yani sürekli roket patlatamaz. Burada yani bu sosyolojik olarak mümkün değil. Yani buradaki grafikler, sosyolojik hareketler, yani dünya üzerine, kripto paralar üzerine yapılan yatırımları gösteriyor. Her bir mum içinde bir işlem barındırıyor. Dolayısıyla bu anlamda sosyolojik olarak burada baktığımız zaman evet aslında astroloji gibi arkadaşlar. Hani teknik analiz yöntemlerini gerçekten çok sevdim. Yani ben biliyorsunuz gerçek mesleğim aslında tasarımcıyım. Yani grafikler gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Yani hayatım boyunca gerçekten teknik analizleri öğrenmek çok istiyordum. Yani teknik analiz yöntemlerini. Bu Merkür Retrosu'nda fırsat bu fırsat ve gerçekten oturdum kalktım, yattım, uyudum kalktım, tekrar teknik analiz yöntemleriyle bayağı bir cebelleştim. Ve konuyu, ana maddelerini, önemli noktalarını gerçekten çözdüğümü düşünüyorum. Tabii ki bu konuyla ilgili giderek de tecrübe sahibi olmaya ve yeni yeni bilgiler öğrenmeye de devam edeceğim. Asla pes etmem bu konuyla ilgili. Bilginiz olsun.
Şimdi bu noktada arkadaşlar direnç oluşturmuş bir trend var. Yani bu trend çıkış trendi. Dolayısıyla bu trene binmek lazım. Evet, treni kaçırdık mı? Hayır arkadaşlar, her durak, yani aslında burası bir duraktı. Burası bir zirve, burası bir duraktı. Yani buradan aldı, buraya taşıdı, buradan geldi, indi. Buradan yani sürekli bir doldur boşalt var arkadaşlar. Bu piyasada sürekli bir doldur boşalt var. Yani buraya giriyorsanız hiçbir zaman tepeden girmeyeceksiniz. Yani tren hareket halindeyken trene binilmez. Dolayısıyla bekleyeceksiniz. Yani mesela sen buradan bindiysen tabii ki binebilirsin ama yani yükselişin nerede sonlanacağı konusunda tahminlerin olmalı. Bu anlamda şu an trend kendini belli etti. Dolayısıyla BTC üzerinde nasıl bir trendin oluşacağı ve nasıl yukarı çıkış olacağı belli. Ben dolayısıyla o yüzden 15, 16, 17 Şubat'ta oluşacak Satürn-Uranüs karesinde tekrar böyle bir hamle bekliyorum. Ve tekrar böyle bir çıkış şeklinde gidecek. Zaten aslında bir diğer tabloda size şöyle göstereyim. BTC'nin yine grafiği üzerinde inceleme yaptığımızda, yani burada bugüne kadar oluşmuş olan tüm tepe noktalardan şu andaki noktaya yatay dirençleri de, yani yatay destek hatlarını da oluşturduğumuzda, dirençleri de oluşturduğumuzda burada ana tabloyu görüyoruz. Bakın bugüne kadar zaten BTC sürekli flama açarak gelmiş arkadaşlar. Sürekli flama açarak gelmiş. Flama formasyonlarıyla gelmiş. Bakın burada küçük küçük flamalar, hani yukarı yukarı. Bakın şu noktada, evet, şuradan süzülüyor. Geliyor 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 geliyor. Tak, buraya dayıyor kendini. Evet, buradan destek alıp yukarı doğru çıkıyor arkadaşlar. Yukarı çıkıyor, yukarı çıkıyor. Bakın tam şuraya ulaşıyor. Tak, düşüyor. Zaten normalde de düşmesi de normal yani. Çünkü zaten arkadaşlar fizik kurallarına aykırı diyorum ya, yani bu yükseliş böyle yukarı doğru devam edemez. Yani bir yerden düşmesi gerekiyor. Tekrar toparlayıp devam etmesi gerekiyor. Her bir geri çekiliş bir direnç. Aslında bunların şu noktaya, şu banda değdikçe arkadaşlar bu bandın yapısını güçlendiriyor teknik olarak. Burası fizik kurallarına göre destek noktasında çok sağlam bir destek oluşturmaya başlıyor diyebiliriz. Yani ne kadar çok temas o kadar güçlü bir yatay direnç oluşturacaktır demeli. Bir de yani bunlar tabii eğri dirençler. Bir de yatay dirençlerimiz var. Eğimli dirençlerimiz var. Bunlar alttan gelen dirençler. Bir de eğimli dirençler bu noktalarda arkadaşlar yine bakın bizi koruyan, yani bir düşme esnasında fiyat nereye düşer? Şuraya düşer. Çünkü neden? Bakın şurada bir direnç var. Şurada bir direnç var. Şurada bir direnç var. Şurada bir direnç var şeklinde böyle. Bakın şurada bir direnç var şeklinde böyle gidiyor. Yani düşme anında şu şekilde düşmeler söz konusu. Bakın şu nokta koruyacak burayı. Yani tam olarak burayı da geçerse buradan aşağı şurası var.
Şuradan aşağı şurası var şeklinde bu şekilde analiz etmeliyiz. Yani hiçbir zaman tepeden girmiyoruz arkadaşlar. Çünkü o anda tren yavaşlamış ve duruyor olabilir ve geri çekiliyor olabilir. Bunları analiz etmeniz gerekiyor. Aslında konu çok basit. Yani çok rahat anlayabilirsiniz. Sadece burnunuzu biraz soktuğunuzda, konuya birazcık böyle eğildiğinizde arkadaşlar, zaman ayırdığınızda konuları aslında anlayabiliyoruz arkadaşlar. Tabii ki astrolojiyle bağdaştıracak bir arkadaşınızın olması burada sizin için büyük bir şans. Kanalımıza abone olursanız çok iyi olur. Şimdi bu anlamda değerlendirecek olsak Bitcoin gerçekten benim için güzel. Yani yatırım yaparsam yani BTC, Ethereum, Link, Litecoin bu dördü benim için bir kere karargah diyebilirim. Yani önemli yatırımlarımı buraya, önemli miktarını buraya bu dört para üzerine kurgulamak istiyorum. Tabii ki altcoin'lerde daha başka coin yok mu? Dogecoin, BAT, Doge, NEM, Dash, Algo, ondan sonra arkadaşlar Neo, Verge, yine IOTA, CHZ, P ve AVAX arkadaşlar yine EOS, Cardano yani ADA denilen para sanırım. Evet, ADA, EOS, Tron ve Monero, Holo, HOT denilen para ve Binance Coin ve Bitcoin Cash ve Stellar ve XLM yani altın, gümüş arkadaşlar üzerinde düşünecek olursak tabii Dash, bunları söylemiştim değil mi? Evet, bunları söylemiştim. Burada bunlar benim tespit ettiğim şeyler ama bunlarla diğer altcoin'lerle ilgili sizlere ayrıntılı açıklamalar yapacağım. Yani bunlara yatırım yapın demiyorum. Çünkü daha araştırmalarım sürüyor. Trendleri yakalamaya, hani trendler nerede, nasıl başlamış, bu konuyla ilgili kanalımdan ayrıntılı açıklama yapacağım ama şu anda benim Bitcoin, Ethereum, Link ve Litecoin üzerine gerçekten ikna olmuş durumdayım. Bu anlamda eğer 15, 16, 17 Şubat'ta beklemiş olduğum geri çekilme hamlesi gelirse arkadaşlar trene binerim. Yok eğer gelmezse arkadaşlar, roket gelirse trene binmem, beklerim. Çünkü neden? Çünkü önümdeki astrolojik verilere baktığımızda arkadaşlar T kare pozisyonlar oluşturan etkiler var. Özellikle güneşin burada oluşturacağı sert etkiler var. Dolayısıyla burada arkadaşlar ben biraz daha açıkçası geri çekilme bekliyorum. Eğer bu geri çekilme gelmezse piyasayı birazcık daha ölçüp tartmanın peşine gideceğim. Yani işte bazı arkadaşlarınız yorum yapıyor. Diyorlar ki ya işte yükseliyor, nasıl dayanıyorsunuz falan diye. Arkadaşlar bakın, bu işlere giriyorsanız çok büyük bir sabır gerektirir bir. Ki sonra trene binince de tren düşünce ondan sonra at düşüyor diyorsunuz yani. Arkadaşlar bu işler böyle olmaz. Eğer bu işe gerçekten yatırım yapmayı düşünüyorsanız biraz biraz bilgi edinmenizi tavsiye ederim. Kanalımıza mutlaka abone olun. Ben edindiğim bilgileri sizlerle paylaşmaya çalışacağım buradan. Arkadaşlar Şunu belirteyim. Hiçbir zaman tren kaçmış değil arkadaşlar. Bir yükseliş varsa ardından düşüş gelmek zorunda. Yani bu işler böyle yürüyor arkadaşlar. Yani bu merdiven bakın aynen Litecoin'de de aynı bakın. <clears throat> Litecoin'de de burada bir trend başlangıcı var. Neden Litecoin diyorum? Çünkü trend var arkadaşlar. Yani bu trene binmemiz lazım. Bakın buralarda oluşmuş olan direnç noktaları var. Şimdi buraya çıkacak, buraya gelecek, buraya çıkacak, buraya gelecek. Bu arkadaşlar bu mümkün. Tabii ki burada illa hani en dip yapması gerekmiyor yani. Şuraya gelmesi yani alt orta banttan tekrar sekebilir. Yani şöyle gidebilir. Arkadaşlar yani bu işler böyle. Yani bir geri çekilme olunca aa düşüyor, aa yükseliyor falan. Hani bu böyle böyle yaparak buraya giremezsiniz. Zaten her düşüşün bir yükselişi, her yükselişin bir düşüşü olmalı çünkü bu fizik kurallarına aykırı. Sürekli bir şeyler yükselemez. O zaman pizza kulesi gibi olur. Yani bir yerlerden destek almalı. Dediğim gibi her alt bantta vuruş güçlü bir destek oluşturur. Dolayısıyla burada bizim için daha çok o paraya güvenmemizi sağlar. Bu anlamda biz o direnç noktalarına bakarak giriş yapmalıyız. Aksi halde böyle ay yükseliyor, Ahmet abi yükseldi de Ayşe abla yükseliyormuş, girmiş, ikiye katlamış parayı, hadi biz de girelim. Bu şekilde girerseniz arkadaşlar lastikler patlar, onu söyleyeyim. Bu anlamda dikkatli olmanızı tavsiye ediyorum. Ethereum'da da bakın bir çıkış ivmesi var. Yine burada trendleri görüyoruz. Yani önümüzde bu 4 para üzerinde gerçekten ben ikna oldum. BTC, Ethereum ama dediğim gibi geri çekiliş hamlesini bekliyorum. O da özellikle 15, 16, 17 Satürn Uranüs karesiyle, çünkü bunların natal haritalarını da tetikliyor bu açılar. Eğer burada geri çekilme olursa arkadaşlar tabii ki gaybı bilemeyiz. Bir olasılık dahilinde olabileceğini öngörüyorum. Ben 21 Şubat'ta girerim çünkü 25, 26, 27 Şubat'ta çok güzel açılar var. Bir roket bekliyoruz. Bakalım o roket gelecek mi? Bu anlamda o trende olmak isterim. Ama tabii ki geri çekilme söz konusu olmalı. Aksi halde bu geri çekilme Mart ayının içerisinde olur. O zaman Mart ayını beklemem gerekecek. Dolayısıyla bunu piyasayı gözlemlememiz gerekiyor arkadaşlar. Yani Ayşe abla, Ahmet abi dedi diye, ben dedim diye paldır küldür bu piyasalara girilmez. Yoksa istatistikler gösteriyor ki kripto para gibi yatırım yapmış olan kişilerin %80'ini kaybetti ortada. Dolayısıyla dikkatli, temkinli, risk analizini doğru yapmış ve sabırlı olmanız gerekiyor bu piyasalarla ilgileniyorsanız. Şu paraya altcoin'lere, şurada altcoin işte en böyle yani hiç ismi duyulmamış altcoin'lerden medet ummayın arkadaşlar. Hani önce paranızı yani güvenebileceğiniz büyük yatırımlara şey yapın. Altcoin'lerde tabii ki yatırım, altcoin'lere de yatırım yapabilirsiniz ama yani ana paralarınızı yani BTC, Ethereum, Link ve Litecoin civarlarına göndermenizin daha uygun olacağını düşünüyorum. Bu benim kişisel fikrim. Çünkü elimdeki matematik bunu gösteriyor. Altcoin'lere de yatırım yapacağım ama arkadaşlar benim ana kara parçam, ana karargahım bu 4 paradır. Açıklamak istedim. Tabii ki kişisel seçimleriniz, sizin de görüşleriniz, fikirleriniz önemli. Bunlar benim fikirlerim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Bu program bu kadar olsun. Devamı gelecek. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı bir gün diliyorum. Hayırlı bir hafta, hayırlı bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere.